Merhabalar. Şimdi beyin tümörü ameliyatına gireceğiz. Hazırlığımız tamamlandı. Uyanık kraniotomi yapıyoruz. Hastamızla konuşabiliyoruz. Hastanın kol bacak hareketlerini, konuşmasını kontrol ederek uyanık kraniotomi ile tümörü güvenli bir şekilde çıkarıyoruz. Abdurrahim Bey'i ameliyat ettik. Şimdi konuşmasını kontrol ediyoruz. Ameliyat sonrası birinci hafta kontrolümüz.
Evet.
Doktor Altan diye artık ismimizi de öğrendi. Bizlere
Açtım.
Altan.
La Altan.
Alkış. Alkış.
Bravo.
Çak bir de. Çak. Selam.